Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde beşinci sınıf ondalık kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi problemleri çözümüne geçiyoruz. Önceki derslerimizde toplama ve çıkarma işlemini ondalık kesirlerle nasıl yapacağımızı öğrenmiştik. Şimdi bunları problemlerde uygulamaya başlayacağız. Problemleri çözerken öncelikle problemi iyi anlamamız lazım. Neyi soruyor, hangi işlemleri hangi sırayla yapacağımızı belirledikten sonra işlemlere karar veriyoruz. Ondan sonra da toplama ve çıkarma işlemini nerede kullanacağımızı belirledikten sonra virgülleri hizalayıp toplama ya da çıkarma işlemini hatasız yapmaya çalışıyoruz. Yani e, doğal sayılarla nasıl işlem yapabiliyorsak mantık aslında aynı. Burada bize ağırlıkları, uzunlukları ondalık gösterim olarak vereceği için kafamız karışabiliyor. Hemen birinci sorumuzla başlıyorum. Ramazan amcanın maaşı bin dokuz yüz kırk bir tam yüzde kırk dokuz T L'dir. Ramazan amcanın maaşına yeni yılda önce elli dokuz tam yüzde altmış bir T L, sonra yüz yirmi bir tam yüzde sıfır dört T L zam yapıldı. Buna göre Ramazan amca zamlı maaşının iki yüz kırk sekiz tam binde bir T L'sini harcadığında kaç lirası kalır? Yani bize söylediği işlemleri adım adım yapıyoruz. Önce bir zam yapılmış, sonra bir zam daha yapılmış. O zaman bunların hepsi toplanmayacak mı? İlk önce birinci zamda kaç parası oluyor onu bulalım. Maaşı kaç para oluyor? bin dokuz yüz kırk bir tam yüzde kırk dokuz yazdım. elli dokuz tam yüzde altmış bir T L zam yapılıyorsa elli dokuz tam yüzde altmış bir yazıyorum, topluyorum. dokuz artı bir on, elde var bir, altı artı dört on, elde de var bir on bir, elde var bir, virgülü yazdık. dokuz bir daha on, bir de elde on bir, elde var yine bir, dört artı beş dokuz, elde var bir on, onun sıfırı elde var bir, dokuz artı bir on, elde var bir, bir artı bir de elde vardı iki. iki bin bir tam yüzde on T L olmuş. E sonra bir zam daha yapılmış. yüz yirmi bir tam yüzde dört zam yapıldığı için bunları da toplayacağım. E topladığımız takdirde burada dört artı sıfır dört, bir artı sıfır bir, bir artı bir iki, iki artı sıfır iki, bir artı sıfır bir ve iki, iki bin yüz yirmi iki tam yüzde on dört T L oluyor maaş. Ramazan amca zamlı maaşının iki yüz kırk sekiz tam binde bir T L'sini harcadığına göre e, harcadığım meblağı, harcadığım parayı maaşımdan düşeceğim.
Kaç lirası kalır diye sorduğu için. O zaman iki yüz kırk sekiz tamı bakın tam kısma hizalı yazıyorum, virgül. Geliyor sıfır, sıfır, bir dedik. Burada biz parayı harcadığımıza göre para gidiyor. O yüzden çıkarma işlemi yapacağız. Virgülden sonra bir basamak eksikti. Oraya da sıfırı ekledik. sıfırdan bir çıkmaz. ondan bir çıktı dokuz. Burada üç kaldı. üç eksi sıfır üç. bir eksi sıfır bir. Virgül hizalı geldi. ikiden sekiz çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. on ikiden sekiz çıktı dört. Burada bir kalmıştı. birden dört çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. on birden dört çıktı yedi. Buradan bir onluk aldığıma göre burada sıfır kaldı. sıfırdan iki çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. ondan iki çıktı. sekiz. Burada komşuya bir onluk verdiğimiz için ikide bir olarak kaldı. Doğru cevabımız bin sekiz yüz yetmiş dört tam binde otuz dokuz olacaktır. Evet, önce zamları ekledik. Toplayacağımı anladım. Sonra e, belli bir miktarını harcadığı için çıkarttım ve sonuca ulaştık. Bu arada bu iki toplamayı aynı anda üçünü de alt alta yazarak da yapabiliriz. Ama işlem hatası yapacağınızı düşünüyorsanız on saniye uzatın soruyu ama doğru yapın. Buradaki ikinci sorumuza geçelim. Yusuf yirmi sekiz tam yüzde kırk bir kilogram ağırlığında, Ali Kerem ise on bir tam binde iki yüz on dokuz kilogram ağırlığındadır. Yusuf ile Ali Kerem'in ağırlıkları toplamı kaçtır? Zaten soru bize hangi işlemi yapacağımızı söylüyor. Hemen işlemimize geçelim. yirmi sekiz tam yüzde kırk bir ile on bir tam binde iki yüz on dokuzu toplayacağım. Toplama yapacağım için ya da çıkartma da yapsak virgüller hizalı oluyor. Eksik olan kısma da sıfırı ekledim. Topladığımız takdirde dokuz, iki, altı virgüller hizalı, sonra dokuz, üç. otuz dokuz tam binde altı yüz yirmi dokuz kilogram olarak doğru cevabımız geliyor. Geçtim üçüncü soruya. Feyza'nın altı tam yüzde yirmi üç metre uzunluğunda ipi vardır. Emre'nin ise Feyza'dan dört tam binde yüz dokuz metre fazla ipi vardır. Buradaki anahtar sözcüklerimiz önemli tabi. Bu kadar daha fazla ipi varmış. Buna göre Feyza ile Emre iplerini birleştirirse, ipler birleşiyor. İpin uzunluğu kaç metre olur? Soruyu anladıktan sonra Feyza'nın ipini biliyordum, altı virgül yirmi üç metre. E, Emre'nin ise Feyza'dan dört tam binde yüz dokuz metre fazla ipi varsa dört tam binde yüz dokuzu yazdım. Ne yapıyoruz? Topluyoruz. Neden? Daha fazla ipi varmış Emre'nin Feyza'ya oranla. E o zaman toplarken biz eksik basamağı virgülden sonra olduğu için bir tane sıfır ekledik. Basamaklar Aynı basamaklar, hizalı basamaklar tüm kısımlarda oluştu. O zaman toplamaya geçelim. dokuz, üç, üç, virgül altı artı dörtten de on geliyor. on tam binde üç yüz otuz dokuz metre kimin ipi bu? Emre'nin. E, Emre'nin ipinin boyunu bulduk. E, Feyza ile Emre ipleri birleştiriyorsa oluşturdukları ipin, yani yeni ipin uzunluğu kaç metredir diye sormuş. O zaman Emre'nin ipi ile Feyza'nın ipini toplamam lazım. E, Emre'nin ipini demin vurduk. on tam binde üç yüz otuz dokuz. Feyza'nın ipini de yazalım. altı tam yüzde yirmi üç. E, bize birleştirdiklerine göre toplamak düşüyor. Buraya da sıfır ekledim. dokuz artı sıfır dokuz, üç artı üç altı, üç artı iki beş, virgüller virgül, on ile altıyı topladım on altı. Yani cevabımız özetle on altı tam binde beş yüz altmış dokuz geliyor. Geçiyorum bir sonraki soruya. Bu sorularla ilgili anlamadığımız, kafanıza takılan noktaları da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmuyorsunuz. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Onur bir mağazadan yanda fiyatları verilen ürünleri aldığında kaç T L öder diyor. Şimdi bu mağazadaki ürünlerin fiyatları var. Hepsinden de birer tane almış herhalde. Açıklama yapmadığı için bunları almış. E biz kaç para ödediğimizi bulmak için aldığımız ürünlerin paralarını toplarız. Bu sefer şöyle yapalım. Üçünü birden toplamaya çalışalım. Şimdi burada tam kısımlarının en büyük kim? yüz iki. yüz iki önce yazıyorum. yüz iki tam. Şimdi virgülden sonra kısımları ekleyeceğiz. Ee, bir sonra altmış bir tam yüzde doksan dokuzu yazayım. Bir sonrakinde de yirmi dört tam onda beşi yazayım. Tam kısımlar hizalı birler basamakları, onlar basamakları. Onda birler, yüzde birler basamağı olmayan sayıları da biz buraya sıfır ekleyerek oluşturduk. Burada yüz ikiyi aşağı yazsam yanlış olmuyor. Sadece bütünlük açısından üç basamaklı tam kısmı olan sayımızı en yukarı yazdım. sıfır dokuz sıfır topluyorum dokuz. sıfır dokuz beş topluyorum on dört. Elde var bir. Virgül hizasına geldim virgül. bir elde iki, bir, dört daha toplarsam yedi, bir de eldeydi sekiz. Sonra sıfır altı ikiyi topladım sekiz. bir aynen geldi. Yani cevabımız yüz seksen sekiz tam yüzde kırk dokuz oluyor. Hemen beşinci sorumuza geçelim. Bir çıkarma işleminde fark dört tam binde sekiz yüz on üç, çıkan beş tam onda dörttür. Buna göre eksilen sayı kaçtır? Hemen hatırlayalım burada kuralımızı. Eksilen çıkartma işlemi yapıyorum. Buradaki sayımız çıkan, sonuçta fark geliyordu. Bize burada hangi sayıları vermiş? Yerlerine yazalım. Çıkarma işleminde fark dört tam binde sekiz yüz on üç. Çıkan beş tam onda dört. Eksilen soru işareti. Şimdi ben burada hangi işlemi yapacağım kafam karışıyorsa şu taktiği yapıyorum. Buraya dikkat edelim. on eksi iki eşittir sekiz olsun. Çıkartma işleminde eksilen yerine on, çıkan yerine iki, fark yerine sekiz yazdım. Bize sordukları kısım soru işareti olan yer eksilen. E ben o zaman bu kırmızı kutu içindeki yeri bilmesem iki ve sekizi verse ne yaparsam on olur? Toplarsam. O zaman eksileni bulmak için çıkanla farkı toplarız. Hemen bu mantığı unuttuysak sayı vererek de böyle hatırlıyoruz ufak bir sayıyla ya da direkt de bilmemiz lazım aslında. Eksileni bulmak için çıkanla fark toplanır. beş tam onda dört ile dört tam binde sekiz yüz on üç toplanıyor. Ama burada virgülden sonra basamak ekliyorum kafa karışmaması adına. Mutlaka ekleyin bu sıfırları. sıfır artı üç, üç, sıfır artı bir, bir, dört artı sekiz, on iki, elde var bir, beş artı dört, dokuz, bir de elde vardı on. Cevabımız on tam binde iki yüz on üç olacaktır. Eğer emin değilseniz bu tarz soruda on tam binde iki yüz on üçten beş tam onda dörde çıkartınca dört tam binde sekiz yüz on üç gelip gelmediğinde sağlama olarak yan tarafta çözebilirsiniz. Hemen altıncı sorumuza geçelim. Sibel bir mağazadan yanda fiyatları verilen ürünleri aldığında cebinde kırk sekiz tam yüzde yirmi beş T L'si kalıyor. Buna göre Sibel'in başlangıçta kaç T L'si vardır? Yani ben belli bir para harcadım. Sonra cebimde belli bir para kaldı. Başlangıçtaki paramı soruyor. E o zaman ben cekete, şala, saate verdiğim paralar vardı cebimde. E bir de şu an kalan para da var. Hepsinin toplamı başlangıçtaki paramı verecek. O zaman hepsini bir kere de toplamaya çalışıyorum. Burada önce burayı toplayıp sonra bununla da toplayabilirsiniz.
Sadece ben hani iki sayı toplamaları çıkartmaları gördük. Daha yüksek sayılarda nasıl toplanıyor onları bir hatırlayalım istiyorum. Saat yüz yirmi tam olduğu için buraya yazdım. E, cebimde kalan para da kırk sekiz tam yüzde yirmi beş. Geri kalan kısmı her zamanki gibi sıfırlarla dolduruyorum. E, daha sonrasında benden cebimde kaç para varmış başlangıçta diye sorduğu için harcadığım harcamadığım tüm paraları toplarsam başlangıçtaki param ortaya çıkacağından toplama yapıyorum. Yüzde birler basamakları alt alta hizalı yazdım. sıfır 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 beş toplarsam beş. Onda birler basamaklarına geçiyorum. iki dokuz iki toplarsam on üç. Elde var bir. bir dokuz daha on. sıfır sekiz on sekiz oldu. Bir de eldeydi. on dokuz ama şuradaki virgülü unutmayacağım. Virgüller hizalı. Elde var yine bir. Sonra dört iki iki dört topladığım takdirde on iki gelir. Bir de elde var on üç. Elde var yine bir. bir iki bir topladım dört. Demek ki Sibel'in başlangıçta dört yüz otuz dokuz tam yüzde otuz beş T L'si vardır. Bir sonraki soruya geçelim. Yanda verilen dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Evet, dikdörtgenin çevresini nasıl buluyorduk? Dikdörtgenin çevresi deyince tüm kenarların toplamı olması lazım. O zaman biz burada üç buçuk santim varsa burada da üç buçuk santim olduğunu biliriz. Dikdörtgen karşılıklı kenarları eşit bir dörtgende. O zaman yukarısı da altı tam binde yüz yirmi beş gelecek. Burada bu dört sayıyı birden toplayabiliriz çevreyi bulmak adına. Ya da karşılıklı kenarları toplayıp sonra da toplayabiliriz. Her türlü aynı cevap verecek. Önce kısa kenarları toplayalım. üç buçuk ile üç buçuğu topluyorum. on elde var bir virgül attık. üç üç daha altı yedi. yedi virgül sıfır geldi kısa kenarlar. Uzun kenarları toplayalım. altı virgül yüz yirmi beş yani altı tam binde yüz yirmi beş ile altı tam binde yüz yirmi beşi toplarsak beş beş on elde var bir iki iki dört bir de elde beş bir bir iki virgüller hizalı virgül altı altı on iki. E bu da uzun kenarları verecek. E sonrası ikisini topluyorum. Yani on iki tam binde iki yüz elli ile yedi tam onda sıfır yazıyor. E biz buradaki sayının sonuna bir sıfır ekleriz. Şuradaki sıfırı da attım. Çünkü sayının sonunda fazladan sıfır var. Buraya bir tane daha sıfır ekleyip sıfır sıfır toplasam da aynı sonuç gelecek. E sonra kısa kenarlar toplamı ile uzun kenarlar toplamını topluyorum. Virgüller hizalı aynı. on dokuz tam yüzde yirmi beş santim geliyor. Son bir soru daha çözüp bitiriyoruz. Ondalık kesirlerle toplama çıkarma problemlerini. Sekizinci sorumuz. Fatih bir marketten yanında fiyatları verilen ürünlerden birer tane alıyor. Fatih kasada görevliye yirmi T L verdiğine göre kaç T L para üstü alır? Öncelikli olarak bakkala gittik. Bir alışveriş yaptık. Bakkal bize bir fiyat söyleyecek. Bu fiyatı belirlerken aldığım ürünleri topluyor. Biz de aynısını yapacağız. Çikolata, şeker ve sakızın fiyatlarını toplayacağız. E sonra para üstünü belirlemek için verdiğimiz paradan aldığımız ürünlerin toplam parasını çıkartacağız. Hemen şu yan tarafta bir toplayayım. dört virgül seksen bir, beş virgül beş, üç virgül sıfır dokuz yazarken böyle okumanızda fayda var. Eksik olan kısma yine sıfırı ekledim. Topladığım takdirde bir sıfır dokuz daha on. Elde var bir. sekiz beş sıfır daha on üç, elde var bir, on dört. Yine elde var bir. Virgüller geldi, virgül. dört beş üç toplarsam on iki. Elde var bir, on üç. Yani on üç tam yüzde kırk. E biz burada virgülün sonundaki sıfırı atarsak on üç tam onda dört T L ürünlerin toplam parası olduğunu belirleriz. E bunu bulduktan sonra yirmi T L veriyorsam ben e, kasadaki görevliye, bu marketteki kasadan biz para üstü alacağız. Ne kadar alacağız? Çıkartıyorum, buluyorum. yirmi tamdan ama yirmi virgül sıfır diyeyim. on üç virgül dört çıkartılıyor. Buraya sıfır artık direkt ekledim. sıfırdan dört çıktı. Çıkmaz. Komşudan onluk aldık. Burada yok. Buradan aldık. Buraya on geldi. ondan dört çıkar. altı. Virgül. Burada dokuz kalmış. dokuzdan üç çıktı. altı. Burada bir kaldı. birden bir çıktı. sıfır. Yani bizim cevabımız altı virgül altı T L. altı tam onda altı T L para üstü alacağımız yönünde olacaktır. Evet, böylelikle toplama çıkarma problemlerinin de sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi, sınıf arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Sosyal medyada paylaştığımız yeni içerikleri kaçırmamak için de Instagram ve Facebook sayfamızı mutlaka takip ediniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.